Merhaba, bu programa Para ve Banka ders kitabının 3. ünitesinde yer alan bankacılık sektörü bölümüyle başlayacağız. Programda bankacılık sektörü bilançosu, temel bankacılık, banka yönetimi, varlık yönetimi başlıklarını ele alacağım. Bankacılık sektörü dünyada ve Türkiye'de finansal sektörün en önemli bileşenlerinden birini oluşturmaktadır. Türkiye'de 2021 yılı itibariyle finansal sektörün varlıklarının %78'ine sahip bankalar sektörün en önemli aktörlerinden biridir. Bu durum gelişmiş ülkelerde de farklı değildir. Örneğin Almanya ve Japonya'da finansal fonların %75'inden fazlası bankacılık sektörü kaynaklıdır. Bu anlamda bankaların işleyişini anlamak genel olarak finansal sektörün dinamiklerini anlamak açısından son derece önemlidir. Bankaları kullandıkları kaynaklarına bakarak iki grupta toplayabiliriz: Mevduat bankaları ve kalkınma ve yatırım bankaları. Mevduat bankaları mevduat toplayarak yatırım, tüketim gibi finansmanına yönelik kredi verirler. Mevduat bankaları Türkiye'de bankacılık sektörünün %85'inden fazlasını oluşturmaktadır. Mevduat bankaları özünde ticari işletmelerdir ve her ticari işletmede olduğu gibi ticari faaliyetleri gösteren mali tabloları oluşturmakla yükümlüdürler. Bu tablolara bilanço adını vermekteyiz. Bilançolar bir şirketin ya da kişinin belirli bir zamandaki mali durumunun özetidir. Bilançoların en önemli özelliklerinden biri çift taraflı kayıt sistemidir. Bunun sonucunda bilançonun aktif ve pasif toplamı her durumda eşit olmalıdır. Bankacılık sektöründeki varlıklar temelde 6 grupta toplanır. Varlıkların büyük bir kısmı menkul kıymet tutarak ve kredi vererek değerlendirilmektedir. Dikkat edilmesi gereken bir nokta varlıkların temelde gelir getiren kalemler olması gerekliliğidir. Bu nedenle bankalar topladıkları fonları öncelikle yüksek faiz getireceği düşünülen kalemlerde tutma eğilimi içerisindedirler. Bütün bankalar topladıkları fonların bir kısmını nakit veya nakite kolayca çevrilebilen varlıklarda tutmakla yükümlüdürler. Bu varlıkların bir kısmı Merkez Bankası'nda tutulan hesaplardır. Bunun bir kısmı yasal yükümlülükten kaynaklanmaktadır. Yani bankalar yasal olarak topladıkları mevduatın Merkez Bankası tarafından beklenen bir orana karşılık gelen kısmını Merkez Bankası'nda tutmak zorundadır. Buna zorunlu karşılıklar adını vermekteyiz. Yasal olarak her bir liralık mevduatın belli bir oranının zorunlu karşılık olarak tutulması gerekmektedir. Bu orana zorunlu karşılık oranı adı verilmektedir ve bu oranı belirleme yetkisi Merkez Bankası'ndadır.
Ancak bankalar merkez bankalarınca zorunlu tutulan oranların üzerinde de nakit varlık tutabilirler. İşte rezervlerin zorunlu olmayan bu kısmına serbest rezervler adını veriyoruz. Bankaların bilançosundaki gelir getiren en önemli iki varlıktan birisi menkul kıymetlerdir. Menkul kıymetler kalemi temelde borç senetlerinden oluşmaktadır. Bunlar hazine ve devlet tahvilleri ve bonoları olabileceği gibi özel sektör tahvilleri ve bonoları ile yabancı bono ve tahviller de olabilir. Modern bankacılık sistemlerinde krediler bankaların temel varlıklarını oluştururlar. Krediler kullanan şirket ya da kişi açısından borçlanmayı temsil ederken kredi veren banka açısından varlıktır. Bankalar açısından krediler genellikle menkul kıymetlerle kıyaslandığında daha düşük likiditeye sahiptirler. Çünkü kredinin vadesi dolana kadar nakite dönüştürülemezler. Aynı zamanda krediler değer pek çok menkul kıymetle kıyaslandığında daha yüksek iflas riski taşırlar. Likidite azlığı ve taşıdığı risklerin yüksekliği kredileri bankalar açısından getirisi en yüksek varlıklardan biri haline getirmektedir. Bu çerçevede kredileri bankaların en önemli gelir kaynağı olarak görebiliriz. Bankalar özünde ticari işletmelerdir ve her ticari işletme gibi özünde kar etmek amacını güderler. Bankalar topladıkları fonlar karşılığında faiz öder, buna karşılık bu fonların kullanımı ile yani kredi vererek ya da menkul kıymet tutarak faiz geliri elde eder. Bu süreçte ticari bir banka topladığı kaynakları kullanarak yarattığı gelirden bu kaynakları toplamanın maliyetinin farkı kadar kar elde edecektir. Bankalar bu temel bankacılık işlemi sırasında bir tür varlık dönüşümü yapmaktadırlar. Yani bankalar vadesi daha uzun olan krediyi verebilmek için daha kısa vadeli olan mevduat hesapları aracılığıyla kaynak toplamaktadır. Aynı zamanda kredilerin mevduata kıyasla daha riskli finansal araçları olduğu göz önüne alındığında bankaların müşterilerine daha düşük riskli araçlar sunar. Böylece bankaların tasarruf sahiplerinin kredileri finansal piyasalardan borç vermek durumunda karşılaşacakları riskleri de azalttıkları söylenebilir. Genel olarak banka yönetimi sorunlarını 5 başlık altında toplayabiliriz. Bunlar likidite yönetimi, varlık yönetimi, yükümlülük yönetimi, öz kaynak yönetimi, faiz riski yönetimidir. Bankanın likidite yönetim probleminin bir yönü bankanın likidite darlığı ihtimaline karşılık kendini ne oranda sigortalamaya karar vermesiyle ilgilidir. Yani banka yöneticileri hangi oranda serbest rezerv tutacağına karar vermelidir. Unutmayalım ki serbest rezerv tutmanın maliyeti faiz gelirlerinden vazgeçerek düşük kar oranlarına razı olmaktır. Likidite yönetimi probleminin ikinci yönü ise likidite ihtiyacının hangi seçeneği kullanarak karşılanacağıdır. Burada da banka yöneticilerinin bankaya açık olan seçenekler arasında en düşük maliyetli olanı tercih etmesi gerekir. Bankaların varlık yönetimi temel olarak herhangi bir kurumun portföy yönetimi perspektifinden farklı değildir.
Bankalar varlık portföylerini oluştururken düşük riskli, yüksek getirili ve yüksek likiditeye sahip varlıkları tercih ederler. Küreselleşme ve bankacılık sektöründeki teknolojik gelişme ile birlikte mevduat dışı kaynakların banka yükümlülükleri içindeki payında tüm dünyada artış oldu. Banka dışı kaynakların özellikle küreselleşme ile birlikte uluslararası kaynakların kullanımının artmasına rağmen mevduatların hala sektörün temel kaynağını oluşturduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynak yönetiminin en temel özelliği sermaye yeterliliğini sağlamaktır. Bankalar öz kaynaklarının ne kadar olması gerektiği konusunda karar verirken 3 noktaya önem verirler. Öncelikle bankaların öz kaynağı iflas riskine karşı sigorta görevi görür. Öz kaynakları yüksek bankaların varlıklarının değeri borçlarından yüksektir. İkinci olarak öz kaynakların ne kadar yüksek olduğu banka sahiplerinin, yani bankanın hissedarlarının ne kadar getiri elde edeceğini belirler. Son olarak yasal olarak bankaların kaynaklarının belirli bir sermaye yeterlilik oranının altına inmesine izin verilmez. Bankacılık sektörü finansal sektörün büyük bir bölümünü oluşturmaktadır. Finansal sektör farklı tür risklerin her zaman var olduğu ve belirsizliğin dönem dönem çok yükseldiği bir sektör olma özelliğini taşır. Bu çerçevede bankacılık sektörünün de benzer sorunlarla baş etmek durumunda olduğunu düşünebiliriz. Bankacılık faaliyetleri açısından sektörün karşılaştığı riskleri 5 kategoride toplayabiliriz. Bunlar likidite riski, kredi riski, faiz riski, piyasa riski, kur riskidir. Bu programda Para ve Banka ders kitabının 3. ünitesinde yer alan bankacılık sektörü bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan bankacılık sektörü bilançosu, temel bankacılık, banka yönetimi, varlık yönetimi başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.